Kış aylarının gelişiyle birlikte solunum yolu enfeksiyonlarında artış gözlemlenirken, Özel Markasi Hastanesi Kulak Burun Boğaz Uzmanı Operatör Doktor Hüseyin Öztarakçı, Aksu Haber'e yaptığı açıklamalarda soğuk algınlığı ile grip arasındaki temel farklara dikkat çekti.
Bahsedeceğim konu kış aylarında artan enfeksiyonlar. Özellikle soğukların artmasıyla birlikte soğuk algınlığı, grip ve üst solunum yolu enfeksiyon sıklıkları artış göstermektedir. Burada en fazla karşılaştığımız enfeksiyonlar soğuk algınlığı ve grip enfeksiyonlarıdır. Her ikisi de solunum yollarını etkileyen enfeksiyonlar olmasına rağmen aralarında bazı önemli farklar bulunmaktadır. Soğuk algınlığı birçok farklı virüs tarafından oluşturulabilir. Grip enfeksiyonu ise sadece influenza virüsü türleri tarafından etken olarak oluşturulabilir. Soğuk algınlığı genellikle daha hafif seyreder ve burun akıntısı, hapşırma, hafif boğaz ağrısı gibi belirtilerle kendini gösterir. Ateş ve halsizlik genellikle hafiftir. Grip ise soğuk algınlığına göre çok daha ağır belirtilerle seyreder. Yüksek ateş, şiddetli kas ve eklem ağrıları, yoğun halsizlik, baş ağrısı, kuru öksürük gibi semptomlar grip enfeksiyonlarında daha sık görülür ve zatürre gibi ciddi rahatsızlıklara neden olabilecek komplikasyonlar oluşturabilir grip enfeksiyonları.
Operatör Doktor Hüseyin Öztarakçı, soğuk algınlığı genellikle burun akıntısı, hapşırma ve hafif boğaz ağrısı gibi belirtilerle seyreden daha hafif bir enfeksiyondur. Buna karşın grip enfeksiyonları yüksek ateş, şiddetli kas ve eklem ağrıları, yoğun halsizlik, baş ağrısı ve kuru öksürük gibi daha ağır semptomlarla ortaya çıkar. Grip, zatürre gibi ciddi komplikasyonlara neden olabileceği için özellikle risk altındaki bireylerde dikkatle izlenmelidir şeklinde konuştu. Ayrıca kış mevsiminde artan soğuk havaların özellikle yaşlılar ve kronik rahatsızlıkları bulunan kişiler için ekstra risk oluşturduğunu belirten Doktor Öztarakçı şöyle konuştu.
Peki soğuk algınlığı ve grip de tedavi olarak ne yapmalıyız? Vücudun toparlanması için öncelikle dinlenmek, bol sıvı tüketimi, buna dikkat etmeliyiz. Yüksek ateş ve kas ağrıları varsa semptomatik tedaviler, ağrı kesici ve ateş düşürücü ilaçlar kullanılabilir. Tuzlu su gargarası, tuzlu suyla yaptığımız gargara hem soğuk algınlığında hem de gribal enfeksiyonlarında rahatlatıcı ve iyi gelir. Aynı şekilde tuzlu suyla burun yıkaması da yapabiliriz. Gribal enfeksiyonlarda özellikle enfeksiyonu ağır geçirenler ve kronik hastalığı bulunan risk grubu hastalarımızda antiviral tedavi de kullanabilmekteyiz. Bunun yanında C vitamini, çinko içeren besinlerin tüketilmesi de bağışıklığımızı güçlendirerek enfeksiyonu daha rahat atlatmamıza yardımcı olur.
Bu uyarılar vatandaşları kış aylarında artan solunum yolu enfeksiyonlarına karşı bilinçlendirmeyi ve gerekli önlemleri almaya teşvik etmeyi amaçlıyor. Sağlık otoriteleri halkın sağlığını korumak adına tedbirlerini sürdürürken toplumun da hijyen ve sağlık kurallarına özen göstermesi bekleniyor.
Soğuk algınlığı ve gripten korunmak için ne yapabiliriz? Öncelikle dengeli beslenme, uyku düzeni, yeterli sıvı alımı, stresten uzak bir yaşam oluşturarak bağışıklık sistemimizi güçlü tutabiliriz. Kapalı ve kalabalık ortamlardan kaçınmamız gerekir. Bulunduğumuz ortamı sık aralıklarla havalandırmamız gerekmektedir. Özellikle salgın dönemlerinde maske takarak, maske kullanarak enfeksiyonların, virüslerin yayılımını azaltabiliriz. Bunun dışında ayrıca grip enfeksiyonlarında her yıl düzenli aşı yaptırarak, grip aşımızı olarak grip enfeksiyonlarından bir nebze de olsa korunabiliriz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.